Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 20 Aralık Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Rusya Merkez Bankası uluslararası ödemelerde kripto para kullanımını test edecek. Rus Devlet Haber Ajansı TASS'a göre pilot proje şirketlerle birlikte gerçekleştirilecek. Öte yandan Rusya kripto para madenciliğini yasallaştıracak bir tasarı üzerinde de sona geldi. Tasarının Ocak ayında meclisten geçmesi bekleniyor. Yönetimi altında 1 milyar doların üzerinde kripto para bulunan yatırım yönetim şirketi Wave Financial'dan önemli bir uyarı geldi. Şirketin CEO'su David Siemer yıl sonu müşteri görüşmesinde çok sayıda borsanın FTX gibi patlayacağını iddia etti. Bazıları ilk 10 içerisinde yer alan ve işlevsel olarak iflas etmiş borsalar olduğunu öne süren Siemer, sadece onların ne zaman patlayacağını görmek için bekliyoruz dedi. Elon Musk'ın Twitter CEO'luğunu bırakmalı mıyım sorusunu yönelttiği anketinden evet yanıtı çıktı. Ankete 17 milyon 380 bin kullanıcı katıldı. Katılımcıların %57.5'i bırak dedi. Anketin sonucuna uyacağını söyleyen Musk'ın görevden ayrılması bekleniyor. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance 2022'de en çok takip edilen kripto paraları açıkladı. Buna göre Binance üzerinde en büyük ilgi Bitcoin, Ethereum ve Shiba Inu'ya gösterildi. 2021'de adeta fırtınalar estiren Shiba Inu'nun fiyatı 2022'de %73 oranında değer kaybetti. Öte yandan Binance kripto kredi şirketi Voyager'ı satın alma konusunda anlaşmaya vardı. Elde edilen bilgilere göre anlaşma bedeli 1 milyar dolar. Resmi imzaların Ocak ayında atılacağı belirtiliyor. Nijerya'da hükümet ve meclis kripto paraları resmen tanıma konusunda önemli bir adım atıyor. İlgili yasada yapılacak değişikliğin onaylanmasıyla birlikte 2021'de getirilen yasak kalkacak ve kripto paralar resmen tanınacak. Değişiklik kripto paraların yatırım sermayesi olarak kullanılmasının önünü açacak.